Merhabalar. Soğuklar başladığına göre artık kış çayı yapmaya başlayabiliriz. Evet, narımızı ayıkladık. Bu şekilde narımızı ayıkladık. Büyük bir narın sadece bir dilimini aldım ben. Tabii yapacağınız çayın miktarına göre de değişebilir. Narımızı şöyle kenara alalım. Ve sıra limonumuzda. Limonumuzu güzelce dilimleyelim. Şöyle çekirdeklerini alıyorum. Ne çok kalın ne çok ince limon dilimliyoruz. Bu şekilde iki dilim yapacağım. Bu şekilde limonlarımız. Portakalımı daha önceden yıkamıştım ben. Şöyle uç kısmını alalım. Aynı limon gibi onu da dilimliyorum. Şurasına atacağım çünkü orasına dış kabuğu çok fazla. Daha çok acılık verir. Bunu da aynı şekilde iki dilim dilimledim. Şimdi limonlarımın üzerine şu şekilde karanfillerimden takacağım. Şöyle. Limonlarınızın çekirdeklerini alabilirsiniz. Eğer bitki çaydanlığınızın süzgeci yoksa özellikle almaya özen gösterin. Şu şekilde aralıklarla karanfillerimi takıyorum. Evet, diğer limonuma da takayım. Tam böyle havalar soğumuşken mis gibi olacak bu ılık ılık. Evet, bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar, çaydanlığımıza meyvelerimizi koyalım. Şu şekilde ilk önce narımızı koyuyoruz.
Evet, narımızı koyduk. Şimdi portakallarımızı atıyoruz. Ve limonlarımızı attık. Bu şekilde. 2 tatlı kaşığı kadar balımızı da üzerine döküyoruz. Evet, şimdiden daha çok güzel gözüküyor. Şu şekilde damlatmamak için. Ve bir adet çubuk tarçınımızı atıyoruz. Evet arkadaşlar, çubuk tarçın size kalmış bir şey. İsterseniz bir adet, isterseniz iki adet atabilirsiniz tercihinize göre. Biz çok yoğun olmasın diye bir adet tercih ettik. Şimdi sıcak suyumuzu dökeceğim. Evet arkadaşlar, sıcak suyumuzu döküyoruz. Koyduğunuz meyvelerin miktarına göre ayarlayabilirsiniz tabii ki içindekini. Bu şekilde. Şimdi demlenmeye bırakıyorum. 7-8 dakika demlediğimiz bitki çayımız şu an demlenmiş bir şekilde hazır. Şöyle bardaklarımıza döküyoruz. Ilık ılık çok güzel gözüküyor şu an. Deneyen ve herkese afiyet olsun şimdiden. İyi akşamlar, sağlıklı kalın inşallah. Tadı ve kokusu harika. Bence denemelisiniz bu çayı. Çok rahatlıkla içiliyor. İçerisine isterseniz limon sıkabilirsiniz tekrardan ama ben çok beğendim tadını bu şekilde.